Akrilamid kalp damar hastalıkları, kanser ve beyin hasarı yapabilen bir tehlikeli madde. Akrilamid asparajin amino asitinin 120 derecenin üzerindeki sıcaklığa ulaşmasıyla ortaya çıkan toksik bir molekül. Peki evde patates kızartması yapacaksınız. Patateslerinizi hangi yağla kızartırsanız akrilamid riski daha düşük olur. Bakın patatesleri kızartın demiyorum. Mümkünse patatesleri asla kızartmayın, fırınlayın. Ama patates kızartması illa kullanacaksanız tercih edeceğiniz yağlar akrilamid seviyesi üzerine etkili. Hadi gelin bakalım akrilamid hangi yağda daha fazla oluşuyor? Bu çalışma 2021 yılında yapıldı ve çalışmanın kaynak ülkesi Türkiye. Ülkemizden bilim insanlarının yaptığı bir çalışmaya göre patates kızartmaları mısır yağıyla ve ayçiçek yağıyla yapıldığında akrilamid riski çok daha yüksek. Eğer patatesler kızartılacaksa asla ama asla ayçiçek yağı ve mısır yağı kullanılmamalı. Bunun karşısında ise fındık yağları ve zeytinyağı var. Zeytinyağı ve fındık yağı ile yapıldığında akrilamid riski daha düşük oluyor. Ama daha önce de söylediğim gibi biz patateslerin kızartılmasını önermiyoruz. Ama haftada bir kez, ayda bir kez illa patatesleri kızartacaksanız mümkünse rafine yağlar olan ayçiçek yağı ve mısır yağı kullanmayın. Fındık yağı ve zeytinyağı tercih edebilirsiniz. Peki çalışmada tercih edilen sınır değer kaçtı? 500 mikrogram bölü kilogram. Eğer patateslerinizi mısır yağıyla ve ayçiçek yağıyla yaparsanız bu değer 1000'in üzerine çıkıyor. 1000 mikrogram bölü kilogram. Yani günlük tolere edebileceğiniz maksimum akrilamid seviyesinin daha üzerinde akrilamid almış oluyorsunuz. Bu yüzden mümkünse kızartmalarda bu iki yağı kullanmamaya dikkat edin. Bu çalışma patates kızartması özelinde yapılmış olsa da aynı kural diğer kızartmalar için de geçerli. Kızartmalarınızda lütfen ayçiçek yağı kullanmayın. Lütfen mısır özü yağı kullanmayın. Zeytinyağı ve fındık yağı özellikle kızartmalarda daha az zararlı diyebileceğimiz yağlardandır. Ama siz yine de yiyecekleri olabildiğince kızartmamaya dikkat edin. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.